WebNet7 Tamir kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Artık YouTube kanalımda ve diğer sosyal medyalarda satış yapacağım. O yüzden şimdi bazı robotlar var elimde. Bir bakalım. Evet, robotlarımız gördüğünüz gibi çeşit çeşit. Bunlar benim normalde koleksiyonumdu. Ama satış yapma kararı aldım. Bu şekilde robotlarımız. Şimdi bunların bazılarını sıkıntılı olanlar da var. Normal çalışıyor hepsi. Yani eksik olan bazı şeyler var ama koleksiyonluk olarak ideal. Şimdi ben size bunların tanıtımını yapacağım. Şöyle başlayalım sıradan tanıtmaya. Şurada gördüğünüz robotumuz. Şöyle pardon, önce on off tuşuna asalım. Ben bunu böyle altına şey koydum. Taktım. On off tuşuna astık. Şöyle altına bilgisayar şeyi koymuştum, ayaklı monitör.
Merhaba küçük arkadaşım. Ben bir numaralı Bilge. Ben çok güçlüyüm. Yürüyebilirim. Ateş edebilirim. Seninle dans edebilirim.
Şöyle yapayım mı?
Ayrıca seninle yürüyüşe de çıkabilirim.
Şöyle arkadaşlar.
Sen benim küçük efendimsin şimdi. Emredin.
Şurasını iptal edebilirsiniz. Fazla elektrik yememesi için. İçindeki motoru kablosunu kesip şöyle koyabilirsiniz masanıza mesela. Evet, bunu tanıttık. Şunun az önce ışıklar yanıyordu ama şu an nedense yanmıyor. Ben de anlamadım. Böyle bir şeyimiz var. Bunları dekoratif olarak koyabilirsiniz masanıza. Işığına ben bakarım eğer alacak olursanız. Işıklı da yaparız. Hatta bunun ses olayı falan da var şurada. Yürüme olayları var. İster biblo olarak ister çocuklarınıza oyuncak olarak şey yapabilirsiniz. Şöyle dans eden bir oyuncağımız var. Şöyle. Bir saniye. Hop, pardon. Bunun arkasında pil yatağı yok. Ama ayarlayabiliriz.
Evet, şöyle bir cihazımız var. Bu da masal anlatıyor. Şöyle açalım. Pardon, açmıştık galiba zaten. Evet. Şöyle açılıyor. Sesli kitap var, film var. Bunlardan filmi nasıl seçiyoruz? Film desek. Görüyorsunuz. Neyse. Sesli kitap var şöyle. Sesli kitaptan buradan hikayeler seçiyorsunuz. Şöyle bir tanesine bastım ben.
Ulu ayağını suya soktu. Ayağı eflatun, fuşya ve maviyle kaplanarak rengarenk oldu.
Görüyorsunuz.
İyor, Piglet ve Vinny bunun nasıl olabileceğini tartışarak yürürken, sulama kabına bakan tavşanla Ru'ya rastladılar. Tavşan,
Sulama kabıma bir sürü renk bulaştı.
dedi.
Aynı benim fiyongum gibi.
Şuradan sesini açabiliyorsunuz.
Dedi İyor dertli dertli. Vinny,
Ve bir de benim ayağım.
dedi. Ru, Ben de rengarenk olmak istiyorum, dedi. İyor,
Tango seni doğal renklerinle de seviyordu.
dedi.
Buralar.
Evet arkadaşlar, bu da böyle bir cihaz. Bunu kapatalım. Gördüğünüz gibi bu da hikaye anlatıyor. Film şey var. Evet. Neyimiz var başka? Şöyle bir cihazımız var. Görüyorsunuz. Bu şekilde ben buna bir ayak taktım. Çok güzel oldu. Dekoratif oldu bu da. Bunu da açalım. Bu kumandalı ayrıyetten. Şöyle açtığımız zaman şöyle bir kumandası var. Görüyorsunuz. Basınca müzik falan çalıyor.
Şuraya basalım. Şuraya basalım. Bu da böyle bir şey arkadaşlar. Kumandası böyle. Normal bunun ayakları da olması lazım ama diğer robot gibi ayakları yok. Ben bunları böyle dekoratif olarak şey yaptım. Dur bakalım, şuradan açalım. Bu da arçelik robotumuz. Şöyle buraya bastığın zaman çalışıyor arkadaşlar. Müzik çalıyor daha doğrusu.
Katar Arçelik yenileyip tasarlar mutluluğa sen bir yer aç her günün güzel.
Buradan da arkadaşlar böyle sesini açıp kapatabilirsiniz. AUX giriş var. Mesela buna telefonunuza bağlayıp sesini buradan çıkartabilirsiniz. Burada mikrofonları var. Kulak hoparlörleri var arkadaşlar. Şuradan şarj olma yeri var. 5 volt USB. Şöyle arkadaşlar. Bu da bu şekilde. Güzel bir cihaz. Şöyle hoşça kal diye kapatınca. Şuraya böyle kollara şey oluyor, bükülebiliyor. Şöyle dönüyor. Şu eli de aynı şekilde arkadaşlar. Bakın. Aynı şekilde hepsi oluyor. Şöyle bacakları falan bükülüyor arkadaşlar. Dönüyor. Şöyle oturtabilirsiniz yani isterseniz. Aynısından benzerinden bir tane daha var. Bunun elleri daha büyük. Parmakları da bükülüyor bunu. Şöyle bu biraz daha fazla bükülüyor ayakları falan. Çalışıyor mu? Dur bakayım bunun şeyi var mı? Şurada bir düğmesi var bunun. Ama bunu bakmadım buna. Çalışıp çalışmadığına. Bunu da ayarlayabiliriz. Yalnız bunda sadece müzik çalıyor galiba. Diğer şeyler yok. AUX MAUX öyle bir şey yok. Ama şu şeyde AUX MAUX var. Şunu şöyle yatıralım bir saniye. Bu da aynı şekilde. Bunda da AUX olan. Bunun kolunun biri yok. Yanmış. Görüyorsunuz.
Katar Arçelik yenileyip tasarlar mutluluğa sen bir yer aç her günün güzel başlar.
Arçelik yeniliği tasarlar.
Bu da böyle arkadaşlar. Bu da USB şarj yeri. Aynı diğeri gibi. Volüm yeri, AUX yeri. Hepsi var. Şuradan kapatıyorum.
Bay bay.
Bu da böyle. Bunun da ayakları böyle arkadaşlar. Ayakları bunun bükülmüyor yalnız. Şuradan bükülüyor ama kolu da şöyle bükülüyor. Evet. Bu böyle. Bura falan hareket ediyor şeyde. Kafası bunun. Saçı falan. Normalde bu da şeyle kumandalı ama kumandası yok. O yüzden fonksiyonlar aktif olmuyor ama açılabiliyor şöyle.
Merhaba, hadi çalışıp oynayalım.
Şu şekilde.
Alfabeyi öğrenelim. Sözcükleri öğrenelim. Aktiviteleri seçmek için Enter tuşuna bas.
Bu şekilde arkadaşlar.
Hoşça kal.
Bunun şeyi olmadığı için mikrofonu o şekilde kullanabiliyorsunuz. Şöyle bir şey var. Örümcek. Böyle uzaylı örümcek. Robot örümcek. Şöyle ayakları bükülüyor sağa sola. Şurada bunun pil yeri de var. Galiba ses çıkartıyor. Bu da baya güzel, dekoratif. Kafası falan dönüyor. Bu da hoşuma gitti. Hepsi güzel oyuncaklar. Benim yerim olmadığı için önceden ben bunları masama koyuyordum veya kitaplığıma koyuyordum ama artık yerim olmadığı için satışa çıkardım. Şöyle bir şeyimiz var. Bu sürttüğün zaman böyle şey yaptığın zaman kendi gidiyor. Şöyle. Şu şekilde. Dur. Görüyorsunuz. Bir saniye. Hep bayağı bir gidiyor. <laughs> Şu da pilli. Ben de pil olmadığı için deneyemedim. Şurada pili var. Şurada açma kapama fonksiyonları var. Küçük pil takılıyor buna. Bu da böyle yürüme şeyi var bunun da. Tekeri var. Şöyle şey yapıyor. Kafası da dönüyor. Ayaklar da yürüyor. Bu da bu şekilde arkadaşlar. Şöyle bir robot köpeğimiz var. Şöyle. Bazılarının pil yatağı yok bu şekilde.
Bu normalde çalışıyordu ama yani ayakları da dönüyordu. Şu an niye hareket etmedi onu anlayamadım. Şurada galiba ayakları tam oturmadı mı acaba? Bu da bu şekilde. Yani hoşunuza giderse. Yine dediğim gibi pili gitmesin diye içindeki motoru durdurulabilir. İptal edilebilir yani. Bu şekilde arkadaşlar. Hepsi. Ha şu var. Şunu tanıtmadık. Şöyle bir şeyimiz var. Bu da bibloluk. Bunun da altına bir şey takılabilir şuraya. Ayarlayabiliriz. İsterseniz. Bu da şöyle. Kafası da dönüyor. Şu düğmeye bastıkça arkadaşlar şey yapıyor. Değişik sesler çıkarıyor bu da. Bunu da böyle biblo yapılabilir şöyle. Aynı şu şekilde. Hatta bunun arkasına da konabilir. Böyle. Şöyle arkasına koyabilirim bunu. Arkalı önlü olur çevirdikçe. Yani bu da şöyle yapabilirim yani. İsteyen olursa bu şekilde ayarlayabilirim. Aslında bir tane araba robotu vardı ama bunu şu an nerede bilmiyorum. Evet arkadaşlar, yani artık şöyle söyleyeyim. Satışlarımız olacak YouTube'dan. Zaten Facebook'tan satış yapıyorum. Instagram'a ve TikTok'a da koyuyorum bazen. Beni takip ederseniz indirimli ürünlerden faydalanabilirsiniz. Takip butonundan takibe basın. YouTube'dan da abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Facebook'tan da takip edin. Instagram'dan, TikTok'tan da takip alırsanız oralarda ürün koyuyorum. Ama yani kargoyla gönderiyorum. Kargo da biraz PTT'de yani en küçük paket şu an 80 lira falan gidiyor. Bu şekilde arkadaşlar. İhtiyacınız olan bir ürün olursa bana sipariş usulü söyleyebilirsiniz. Ben temin ettim de satışa koyarım. O şekilde arkadaşlar. Yani Başka şu an aklıma gelmiyor. Evet, malzemelerimizi gördüğünüz gibi burada. Şöyle fırınlar falan satıyorum bazen. Antalya içi. Antalya içindesiniz. Şu meyve sıkacağı falan var. Teyp falan satış var. Ütü var. Aklınıza gelebilecek bir sürü şeyin satışını yapıyorum. Bu oyuncaklardan sonra şurada şey kumandalar da var. Onları da ayrı şey yapacağım. Satışını yapacağım bunları. Ayrı bir çekim yapacağım bunları şöyle. Bunlar da arkadaşlar 27 MHz, 40 MHz, 49 MHz ve bir tane daha 35 vardı galiba. O şekilde kanalları, frekansları olanlardan. Onlar hem araba, RC araba hem de şey var. Bu akülü arabaları da çalıştırıyorlar. Helikopter kumandaları var ayrıyetten bazılarının. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Bir dahaki tamirde görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın. Bay bay. Beni takip etmeyi, like atmayı unutmayın.